Böyle bir makinenin bozulmasının imkanı yok. Zannedersiniz ki sanki Almanlar oturmuşlar, bir dikiş makinesi yapalım, 100 yıl boyunca sorun çıkarmasın, o şekilde üretelim demişler. Bu makinede bozulabilecek bir parça yok. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Victoria marka dikiş makinesini inceleyeceğiz. Bu makinenin Türkiye'de bulunmasının nedeni Almanya'ya ilk giden gurbetçi kardeşlerimiz. Sağ olsunlar, onların sayesinde bu kaliteyle tanışmış olduk. Bu makine 1960'lı yıllarda üretilen bir makine. 60 yıldır da bir sorun olmadan tıkır tıkır çalışan bir makine. Zannedersiniz ki sanki Almanlar oturmuşlar, bir dikiş makinesi yapalım, 100 yıl boyunca sorun çıkarmasın, o şekilde üretelim demişler. Zaten içini açıp incelediğimizde siz de hayran kalacaksınız. Böyle bir makinenin bozulmasının imkanı yok. O derece başarılı bir çalışma olmuş. Makinemizi inceleyecek olursak zikzak yapan bir makine. O yıllarda üretilmiş standart zikzak modellerinden görürsünüz zaten. Burada ibresi var. Kaç milim genişliğinde olduğunu gösteriyor. Buradan adım ayarını yapıyoruz. Milimetre olarak işte 1 milimdir, 3 milimdir. En yükseği de 4 milim. Burada da zikzak genişliğimiz var. Zikzak genişliğini ayarlamak için önce bu mandalı çekiyoruz. Burada örneğin 3 milimi gördük. Düğmeye basıyoruz. Kilitleniyor buradan. Zikzak'ı iptal etmek için de yine düğmeye basıyoruz. Zikzak genişliği de 5 milimetreye kadar geliyor. Ona göre ayağını da seçmek lazım eğer sizde bu makineden varsa. Buradan iğnenin sol ve sağ kaymasını ayarlıyoruz, zikzak yapmayacaksak. Bunun lambası da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi makinenin üst kapağını açacağım ve içini göreceğiz. Siz de hak vereceksiniz bana niye bu kadar hayranım bu makineye. Hep birlikte bakalım. Burada iki tane vidamız var. Yani şu mekanizmanın güzelliğine bakar mısınız? Bir tane plastik parçası yok. Dişlileri bile çelikten yapmışlar. Mekanizmaların hepsi metal zaten. Günümüz plastik tabanlı <laughs> dikiş makineleri gibi değil tabii ki. Bu makinede bozulabilecek bir parça yok. Bu arada yeri gelmişken aslında bu makinenin arıza yapacak bir parçası var. O da buradaki masura sarma contası. Zannedersem bir tek bunun ömrü bitebilir. Bu lastiği değiştirmek icap eder. Şimdi dikişe hazırlığımıza başlayalım. Öncelikle masuramız boş. Bunu saracağız. Sarmaya başlamadan önce burayı gevşetmemiz lazım ki sararken iğne de hareket etmesin. Evet. Bunu gevşettiğimizde mekanizma ile bağlantısını kopartıyor. Sarım işlemi bittiğinde tekrar sıkacağız. Gevşetelim. Evet, ipimizi yerleştirdik. Şuradan geçiriyoruz. İpliği içten dışa geçireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Yani şu şekilde iplik içeride kalacak. Bunu böyle tutuyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde sarılmış oldu. Şimdi masuramızı mekiğe takalım. Şu şekilde takıyoruz. Şuradan çıkan ipi şöyle göstereyim. Buradan geçirerek şöyle şu kanaldan geliyor ip arkadaşlar. Mekiği yuvasına takacak olursak da şu şekilde takmış olduk. Evet, hızlıca üst ipliği geçirelim. Bununla alakalı videolarım vardı zaten. Onlara da bakabilirsiniz. Önce tansiyon, sonra horoza takıyoruz arkadaşlar. En sonunda da iğneye takacağız. Evet arkadaşlar, üst ipimizi taktık. Masuramızı sardık. Mekiğimize koyduk. Şimdi mekikteki ipi üste çıkartalım. Bunu tutuyoruz. İğneden gelen ipi tutuyoruz. Volanı çeviriyoruz. Bir tur attırınca zaten mekikteki ip çıkmış oldu. Şu an dikişe hazır. Evet, dikişte bir problem yok. Şimdi zigzag deneyelim. Evet arkadaşlar, zigzagta da bir problem yok. Biraz tansiyonu gevşek olmuş. Evet arkadaşlar, Victoria marka makinemizi tanımış olduk. Nedenli kaliteli bir makine olduğunu da gördük. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.